Hanok.
Ordu hareket için hazır efendim.
Güzel. O halde harekete geçelim.
Sanırım prensesle vedalaşman gerekecek Lord Guy. Hadi.
Size veda etmiyorum prenses. Büyük bir zaferi müjdeleyen kısa bir ayrılık diyelim.
Gördüğüm kadarıyla zaferden eminsiniz Lord Guy.
Ordusuna güvenen her büyük komutan gibi Maria. Balian'ın karşımda bir şansı yok. Asiliğinin bedelini ödeyecek. Şimdi müsaadenizle.
Lord Guy, her ordunun içinde komutanına doğrulmuş bir kılıç gizlidir. Ortaya çıkmak için uygun anı bekler.
Balian'dan kurtulmama çok az kaldı.
Sonra ne olacak Lord Guy? Ha? Elimizde savunulması gereken bir kale olacak.
Benim de tam olarak istediğim bu Şatilyon. İbelin'i Selahaddin'e karşı savunan bir komutan olmak.
Ee,
Bu başarı da beni halk nezdinde Baldwin'den sonraki Kudüs kralı yapacak.
Durun! Lord Guy'ı göreceğiz. Çekilin önümüzden.
Herkes sakin olsun. Yerlerinize.
Ne oluyor orada?
Kudüs askerleri.
Ne olmuş onlara?
Olan şu Lord Guy. Biz şanlı Kudüs ordusuna bağlı askerler olarak siz tapınakçıların peşine takılıp İbelinli dindaşlarımızın kanını dökmek istemiyoruz.
Ne diyorsun sen? Ne demek oluyor bu?
Dindaşlarımızı koruyacağız!
Bu yaptığınız açıktan bir isyandır. Her şeyden önce Kral Baldwin'in emirlerini çiğniyorsunuz. Hatanızdan dönmezseniz olacakların sorumluluğu bana ait değildir.
Tanrım. Evlatlarını karşı karşıya getirdiğim için beni affet.